Selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Ayçiçek. Bugün sizinle bu yıl okuyup hiç ama hiç beğenmediğim bir kitabı paylaşacağım. Yani gerçek anlamıyla hiç beğenmedim. Yani ümitliydim ama no. No yani. Öncelikle şunu da söyleyeyim. Ben postmodern anlatımla yazılmış bir kitabı okuyamazmışım. Bunu da böylelikle anlamış oldum. En azından kısa yoldan kendimizi kurtardık diyebiliriz. Bakalım bu seferki kitabımız ne? Küçük Paris Fena Öksürüyor. Samatya'da bir meyhanenin adı Küçük Paris ve burada anlatılan hikayede hani evet çok katmanlı, evet ben postitlerle <laughs> altını çizdim. Evet gerçek anlamıyla arada beğendiğim cümleler falan oldu, alıntılamalar oldu. Lakin bunlar benim bu kitabı okumam ve okumaya devam etmem için gerçekten yeterli değildi arkadaşlar. Yani kitabın sonunu getirdim ama nasıl getirdim? Ya ben onu hiç bilmiyorum. Ben arka kapak yazısına bakarak almıştım açıkçası. Arka kapak yazısından da ufak bir paragrafı size okumak istiyorum. İçinde Kraliçe Belkıs ile Süleyman Peygamber meselenin kaybolduğu. <clears throat> Şimdi içinde Kraliçe Belkıs ile Süleyman Peygamber meselenin kaybolduğu bir bataklığı saklıyor bu kitap. Her şey bu şifalı bataklıktan çıkıyor. Tüm anlatılanlar. Bu anlatılanların da hakkı cemiyette en çok pişen 3 yaşlı kadına verilmiş. Ülkemiz tarihi kadar derin, dertli hikayesi var üçünün de. Ayrıca her birinin sanata olan ilgisini, onunla yoğun mücadelesini ve başarısız sınavlarının sonuçlarını okula ulaştırıyor hikayeleri. Kitabın bir diğer kahramanı da Samatya sokakları. Sinema, edebiyat ve müzik bu sokakların arasında bataklığa dönüşmüş bu semtin çağırdıran deresinin içinde yüzüyor. Bir ilk kitaba göre yoğun bir içerik, eğlenceli bir üslup ve hızlı bir anlatı dinlemeye hazır mısınız demiş. Ondan öncesinde bir paragraf daha var ama okumaya gerek duymadım. Çünkü çok da yani önemli değil. Beni ilk o paragraf zaten etkilemişti. İlk şu paragraf etkilemişti. Şurası olmasa da olurdu. Dediğim gibi yani ben anlamadım. <laughs> Anlamlandırmadım. Yani postmodern anlatımla yazılmış olduğu için belki de ben bu kitabı çok sevemedim. Ben postmodern anlatım demek ki sevmiyormuşum.
Postmodern anlatımda ise tarihi yeniden kurgulamak, onları üst düzey farklı bir bakış açısıyla yazabilmek aslında. Ve ben postmodernliğe okey değilmişim. Bunu anlıyorsunuz. O yüzden de ben pek beğenemedim, pek sevemedim. Ama postmodern anlatımla yazılmış kitapları, filmleri seven insanlar kesinlikle sevebilir diye düşünüyorum bence. Onunla ilgili de bir bilgim yok. Şimdi hani üç farklı hikayeyi arka kapak yazısında da zaten anlatıyordu. Üç farklı hikayeyi birleştirmeye çalışmış yazar. Lakin üç farklı hikayeyi birleştirmeye çalışırken şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Sanki gerçekten çok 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 farklı üç hikaye okuyormuşum da onların birleşmesi imkansızmış gibi bir vibe veriyordu ve bu da çok kötüydü. Aşırı derecede kötüydü açıkçası. Kötü hissettirdi. O yüzden kesinlikle tavsiye etmem. Böyle kısa kısa da beğendiğim ya da beğenmediğim kitap videolarını atacağım arkadaşlar sizle. Videoyu buraya kadar izlediyseniz, beğendiyseniz kanala abone olmayı, bir arkadaşınıza atmayı ve yorum atmayı unutmayın, olur mu? Sizleri çok seviyorum. Bay bay.